Birinden bir şey mi duydun ey yar? Suratın eşki. Yüzümü güldürmedin. Soğudum senden. Çok rezil oldum yar yar, neden bu aşkı? Gavur kızı gavur. Soğudum senden. Niye aramazsın beni? Niye sormazsın? Çul çabut oldu halım, niye görmezsin? Verdiğin sözlerde zalim, niye durmazsın? İtin kızı, soğudum senden. Gavur kızı gavur, soğudum senden. Halbusam her gün bir başka sevmiştim seni. Güverçin kebabı kimi yaktın sinemi. Artık boşuna göresin gelmesin beni. Gavur kızı gavur, soğudum senden. İtin kızı, soğudum senden. Artık dönüp bakmam gebersen bile. Yeter artık yeter, her gün çektiğim çile. Sefil Cumo der ki sana güle güle. Gavur kızı gavur, soğudum senden. Kapattım o defteri, soğudum senden.